Merhaba. Bu yapıyı çizmeye devam ediyorum. Şu profilli kısmı çizmiştim diğer videolarda. Şimdi şu kapağı çizeceğim. Evet. Ön düzlemde bir sketch açıyorum. Bir de merkez dikdörtgeni alıyorum. 650 dik uzunluğum. Tab'a basıyorum. 490 da yatay uzunluğu. Komuttan çıkıyorum. Şimdi sac levha kısmına geçiyoruz. Yani bunu çizimde de yapabilirdik. Ama ben bunu SolidWorks'te şu iki boyutlu sketch'i bir sac levha olarak tanımlayıp SolidWorks'te işlemlerime öyle devam etmek istiyorum. Bunun bazı avantajları var. Avantajlarından bir tanesi, ilerleyen videolarda göstereceğim, açınım yapabilmek. Bu maliyet hesaplarında ve teknik resimle parça ifade etmede çok fayda sağlıyor bize. O yüzden bakın, taban flanş sekme komutuna basarak şu iki boyutlu çizime bir sac özelliği kazandıracağım. K faktör 0,273. O ayrı videonun konusu. Sac levhanın kalınlığını şurla veriyorum. 2 mm diyelim. Zaten 2 mm olmasını istiyorum. Evet, OK verdim. Bakın şurada hemen tanımladı. Çizimimiz ve de taban flanş. Yani bunun bir sac olduğunu bize gösteriyor. Bu da sac levhanın ilk baştaki verdiğimiz özellikleri. Şimdi ben buna kenar flanşı tanımlayacağım. Şöyle kenarlarından 40 mm yukarı doğru duvar şeklinde flanşlar olmasını istiyorum. Çünkü yapacağımız parçada bizden o isteniyor. Komuta girdim. Saç kenarı flanşı. Kenarları seçmem gerekiyor. Bana kenarları istiyor. Şu birinci kenar. Bu ikinci kenar. Pardon, şurada bir şey karıştı. Tekrar verelim. Bu birinci kenar. Bu ikinci kenar. Şuraya tıklamam gerekiyor. Tekrarına kenar vermek için ikinci kenar. Tıklıyorum. Üçüncü kenar. Bir daha ve dördüncü. Bak. Şurası uzunluğu 40 mm.
Radyusu değiştirebiliriz. Radyusumuz 2 mm olarak kalsın. Problem değil. Öyle istiyoruz zaten. Ve de şurada benden yapacağım flanşın konumunu ayarlamamı istiyor. Ben şu baştakini seçerek başta verdiğim, saca verdiğim en ve boy ölçülerinin değişmemesini istiyor. Yani başta verdiğim ölçülerin içine 2 mm radyuslu ve 40 mm yükseklikteki flanşı öyle bir yedir ki sacımın ilk başta verdiğim iki boyutlu ölçüleri bozulmasın. Kendisi işaretli zaten. Ve de onayımı veriyorum. Evet. Şöyle çevirelim. Evet. Bu arada dikey eksen etrafında döndür komutuyla daha derli toplu bir döndürme işlemi yapabilirsiniz. Bakın sağ tıklıyorum. Bunu da söylemiş olayım. Şu şekilde daha stabil bir döndürme işlemi. Bunu sık sık kullanacaksınız. Evet. Şimdi bunu kaydedeceğim. Ben de bir sonraki videoda daha önce yaptığım profilli yapıya bunu gerekli komutlarla montajını yapacağım.